Reality yıldızı Kim Kardashian, boşandığı eşi rapçi Kanye West sayesinde kendisine olan güveninin arttığını söyledi. Kim Kardashian West, katıldığı bir podcast programında geçmişte insanların kendisi hakkında düşündüklerini fazlasıyla kafaya taktığını söyledi. Kardashian belki Kanye gibi, beğenilme faktörünü hiç önemsemeyen biriyle olmak bunun aksini öğretti dedi. Kanye West sayesinde kendisi olmayı öğrendiğini söyleyen Kardashian herkesi memnun etmek zorunda değilsiniz dedi. Kardashian West çifti, bu yıl içinde boşanma kararı almıştı. Kaynak bağlantısı, T24 Adblog Test.